Bir Kazablanka sabahından herkese günaydın. Gece saat bir gibi Kazablanka'ya vardık. Buraya sıfır planla geldik. Şimdi bugün böyle bir yarım gün kadar Kazablanka'yı gezeceğiz. Sonrasında Marakeş'e geçmeyi düşünüyoruz. Trenle geçeceğiz. Her şeyi göstereceğim. Şimdi para bozdurmaya gidiyoruz. Arkamdaki ağaçlar çok güzel. Havalanına indik gece bir gibi. Oradan da taksiyle mecburen, çünkü gece başka ulaşım yok şehir merkezinde. Normalde tren falan da var gün içinde. Sanırım saat akşam on gibi bitiyor trenler. Mecburen taksiyle geldik. Toplamda buranın para birimiyle üç yüz birim ödedik. Yani bize göre beş yüz seksen lira falan gibi bir şey yapıyor. Aslında pahalı ee, ve pazarlık yapmaya çalıştık ama yapmadılar bir türlü. Ya çok da eyvallahları yokmuş gibiydi açıkçası. Neyse dedik ya, zaten bir kere biniyoruz taksiye. Sonrasında tren falan kullanacağız. Otelimizde kaldık. Otelden de çok memnun kaldık bu arada. E, adı Family Apart Hotel. üç dört saat ayırıp sonrasında Marakeş'e geçeceğiz. E, trenle geçeceğiz. Bakalım, heyecanlıyız. Sol tarafta Atlantik Okyanusu'nu görüyorsunuz. Dalga sesleriyle ve deniz kokusuyla, daha doğrusu okyanus kokusuyla İkinci Hasan Camii var. Şimdi ona doğru gidiyoruz. Caminin içini gezmedik çünkü yüz otuz dirhemdi fiyatı. Daha böyle iç şehre doğru gidiyoruz Kazablanka'da. Sonra Marakeş'e geçeceğiz. Bu arada adam bize turistik mi giriyorsunuz diye sordu camiye. Biz de evet dedik. Namaz kılmak, dua etmek için girebilir miyiz diye sorduk. Evet dedi, bedava dedi o zaman. Ama artık biz turistiği sormuş olduğumuz için maalesef ki turist olduğumuz açığa çıkmış oldu. O yüzden de adam bizi kovaladı. Yani kovaladı derken bilet almanız lazım diye ısrar etti. Biz de almamayı tercih ettik. Yanlışlıkla pazarın olduğu bir sokağa girdik. Bakalım dedik neler var neler yok. Bu arada buranın portakalları bayağı iyiymiş. Portakal suyunu kesin içeceğiz bir yerde.
Şimdi pazardan yarım kilo çilek, bir tane de portakal aldık. Ee, portakalın kilosu on dirhem, çileğin kilosu on beş dirhem. Yani bunlara on bir buçuk dirhem ödedik. Ama çilekler beklediğimizden biraz tatsız çıktı. Portakalları çok iyiymiş buranın. Tekrar söylüyorum. Portakal suyu içmemiz lazım acilen. Şimdi Kazablanka'dan Marakeş'e geçeceğiz. O yüzden Casa Voyageur istasyonuna gelmiş bulunduk. Bileti buradan alalım demiştik ama çok sıra falan vardı. Otomatik makinede bizim kartımızı kabul etmiyordu. O yüzden online aldık. <laughs> Yani buraya gelip online almış olduk. Ee, şimdi bir yarım saat sonra Marakeş'e trenimiz kalkacak. Onu bekliyoruz burada. Selam. Biz Marakeş'e vardık ama biraz zorlu bir e, varış oldu. Şu şekilde, çünkü biz hiç plan yapmadık bu gezide. Her şey böyle son dakika. Tren gayet rahattı bu arada. Altılı kompartmanlar vardı ve koltuklar gayet rahattı. Biz birinci sınıf almıştık. Trene kişi başı yüz seksen dirhem verdik. Yani üç yüz elli lira gibi bir şey verdik. Tren güzeldi. Sonrasında Marakeş'e indik. Bu arada trende biz e, konaklamayı ayarlarız diye düşünmüştük. Ama bir türlü emin olamadık. Çünkü çift kişilik odalar, özel odalar yani, çok pahalı geldi bize. Geceliği kişi başı bin liradan başlıyor gibi. Bir de hosteller gördük ayrıca bakarken. Onlar çok çok ucuzdu. O yüzden dedik kazıklanmayalım o zaman. Ne olacak? İki gece yani Marakeş'te kalmayı planlıyoruz. E, hostelde kalalım ne olacak dedik. Sonrasında daha iyi bir yerde kalırız belki, daha e, uygun bir yer bulursak. Sonra bir hostel gördük. Dedik ki biz önce gidip buna bakalım. Hatta belki Booking'den daha uygun ayarlarız diye düşündük. Trenden inince taksi tuttuk. Sürekli değnekçiler oluyor. Siz tren garından çıktığınızda, işte havalanından çıktığınızda sürekli birileri size taksi satmaya çalışıyor. Yani aslında sizi taksiye götürüyor sadece. Yaptığı hiçbir şey yok ama o yüzden de ekstra ücret ödemiş oluyorsunuz taksiye. Biz onları tamamen saldık. Gittik kendimiz taksi bulduk. on beş dirhem ödedik şehir merkezine tren garından. Zaten yakın bir yer yani on dakikada geldik. İndik, o hosteli e, beğenmedik. Daha doğrusu benim hiç içime sinmedi. O yüzden dedik bakalım biraz da ama hem açız hem yorgunuz. Biraz zor oldu açıkçası. Başka bir hostel bulduk internetten. O da on dakika, on beş dakika yürüme mesafesindeydi. Her yerden motosiklet fırlıyor. İşte insanlar zaten turistik bir yer olduğu için kalabalık vesaire. Valizle gitmek daha da zordu. Gittik o hosteli beğendik. İçimize sindi. Geceliği iki yüz elli liraya o hostelde kalıyoruz. İki gece kalacağız. altı kişilik karışık odada kalıyoruz hostelde. Şimdi de yemek yemeye geldik. Güzel bir yerde yemek yiyelim, karnımızı doyuralım dedik. Geldiğimiz yeri göstereceğim şimdi. Bayağı güzel bir yer.
Bu tavuklu kuskus. Bu da köfteli yumurtalı tajin. İkisi de gelenekselmiş. Deneyeceğiz bakalım.
Yeah, thank you. Uh, bakalım nasıl?
Selam. Şimdi Marakeş'i gezmeye başlıyoruz. Dün akşam sadece böyle sokaklarda dolaşmıştık. Çok bir şey yapamamıştık. Tüm göreceğimiz yerleri bugün göreceğiz. Bugün bitiririz diye düşünmekteyim. Yarın için herhangi bir planımız yok. Bitiremezsek devam da edebiliriz. Kaosa doğru giriyoruz. Başlayalım. Medine yani iç kısımdan, merkezden çıktık. Majorelle Bahçesi'ne gidiyoruz. Zaten burası Marakeş'e gelenlerin direkt ilk aklına gelen, ilk söyledikleri yer.
Adam öldü.
Majorelle'e geldik ama maalesef inanılmaz sıra var ve online bilet alınıyormuş. Bugünlük biletler tükenmiş. Biraz üzücü oldu. Yarın iki buçuğa var. Biz aslında bugün bitirmeyi planlıyorduk. Yarına kalacak gibi duruyor burası. Medine tarafına, yani o iç tarafa gitmeden önce bir Gueliz diye bir mahalle var. Orayı da gezelim dedik. Majorelle bahçesi tarafına yakın bir yer. O yüzden bugün burayı da görmüş oluruz. Burası daha lüks bir yer bu arada ve tren istasyonu da bu taraftaydı. Biraz böyle buralarda rahat takılalım dedik. Sonra tekrar kaosun içine gireceğiz. Burada bir kafeye oturduk bu arada. Burada yani Fas'ta kafeler hep sandalyeler vesaire Fransız tarzı, böyle sokağa dönük şekilde. Zaten genel olarak Fas'ın genelinde de aşırı bir Fransız etkisi var. Avrupa ve Afrika karışık bir yerde buluşmuş gibi bir ülke burası. Değişik. Burada bir A V M'ye girdik Gueliz bölgesinde. Ve Carrefour Gourmet var. Yemin ediyorum bizdekilerden çok daha iyi duruyor. Macro Center'dan bile iyi duruyor. Bunlar hep dirhem cinsinden. Biz bunları ya bir seksen altı ile çarpmamız gerekiyor şu anki durumda. Burada efsane meyveler var. Mesela pitaya, şu yılan meyvesi.
Ne bu?
Bu böyle kestane şey gibi bir şey, ya, deniz kestanesi. Mangustanmış. Bu ne?
Burada ölümüne lime baksana.
Tamarillo. Acayip değişik şurada minik muzlar var. Fiyatlar böyle. Mango.
Ejder meyvesi. Şurada ejderha yumurtası gibi. Burada da kocaman papaya mı bu? Evet, papayalar var. Avokadolar. Kumkuat. Şurada böyle aşırı minik, ben internette görmüştüm böyle. Bunlar avokado. Minicik. Mesela badem on dört doksanmış dirhem. otuz lira falan yapıyor. Bunlar tabii yüz gram fiyatları. Mesela fıstık da on dokuz buçuk. Bu da otuz beş kırk civarı lira yapıyor. Burası zaten bildiğiniz gibi çok Fransız esintileri olan bir yer olduğu için, yani geçmişteki sömürge durumundan dolayı her yerde Fransız tatlıları var. Daha Orta Doğu tatlıları da var. Onlar mesela bu Medine kısmında çok satılıyordu. Burada da yine böyle ortada koymuşlar. Göstereyim şimdi.
Orada güzel sandviçler var. Bakmak ister misin?
Olur. İşte asıl benim bayıldığım kısım. Bir sürü peynir çeşidi var. Aynı Fransa'daki gibi harika. Bayılıyorum böyle peynir çeşitlerine. Roquefort, Camembert, Brie, keçi peynirleri, koyun peynirleri vesaire inanılmaz. Çok seviyorum. Fiyatlar da böyle gördüğünüz gibi elli, kırk, otuz, altmış. Bir diğer favorim olan kısım çikolatalar. Mesela Milkalar burada on üçe falan satılıyor. on üç küsür, on üç, yirmi beş liraya falan geliyor. Ama Lindt'ler tabii yine çok pahalı. Bize hesaplayınca yani.
Peanut galiba.
Nutella fiyatları hemen en sevdiğim bir başka kısım otuz beş dirhem. Fıstık ezmesi çeşitleri harika. Medine bölgesine doğru gidiyoruz ama yolda böyle bir park gördük ve inanılmaz yeşil. O yüzden bir girelim dedik. Şöyle bir oksijen alıp çıkarız. Çok güzel bir park. Herhangi bir yere girdik geçerken. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bir tane riyad burası herhalde. Kimindir, ne yapılıyordur burada? Bomboş duruyor. Biletler seksen dirhem. Burası İslam Bahçesi diye geçiyor. Az önceki daha küçük yerde egzotik bahçe.
Bayağıdır e, sokaklarda şu tatlılardan görüyordum ve canım çekiyordu. Ortada duruyordu yani açık şekilde. O yüzden çok güvenmiyordum ama burası biraz güven verdi. O yüzden şimdi tatlıları deneyeceğiz. Beş tane çeşit tatlı söyledim. Bir de çay geliyor. Ay, biraz yedik ama yedikten sonra çekiyorum. Şunlar şerbetli. Şurada bir <laughs> tanesi gitti. Bunlar şerbetli olanlarda çok ağır bir tat var. Bizim tatlardan daha ağır ama güzel yani. Şunu çok görüyordum her yerde. Böyle değişik şekilli bir şey. Bunu sevdim. Şu kurabiye de güzeldi. Bu da geleneksel naneli çayları. Şekerli ya da şekersiz veriyorlar. Şimdi akşam yemeği yemeye geldik. Yine tajin yiyeceğiz mecburen. Bir de burger söyledik. Paris Marakeş burger. Bakalım nasıl olacak. Burada fiyatlar fena değil. Dün gittiğimiz yere göre daha uygun. Ne kadar oluyor? Mesela burger de e, kuzu tajin de ikisi de seksen dirhemdi. Yani yüz elli lira falan yapıyor her biri. Burada mekanlar genelde teraslarda ve böyle aşağıyı görebiliyorsunuz ve terasa çıkınca aslında bir sürü teras olduğunu da anlıyorsunuz. Bir de orada dağlar da gözüküyor. Atlas Dağları sanırım.
Bu mu var?
Tajin ve tajin. Her yerde tajin. Bu sebze çorbası dediler ama ne olduğunu bilmiyoruz.
Mercimek galiba.
Bu da Marakeş Paris burger. Güzel duruyor. Ve bu da kuzu tajin. Tajin böyle zaten dün de yemiştik. Beraber diğer malzemelerle pişmiş yemek oluyor. Ve Marakeş geceleri. Gece değil tabii, akşam gün batımı.
Şu küçük tekeri o kolanın ya da işte Fanta'nın kapağına sokmaları gerekiyor. <laughs> Şuradaki adam bayağı iyi yapıyor ama buranın sahibiymiş zaten. Bayağı taktiğini biliyordu adam yani. Belki oyunu bile okurmuş olabilir.
Aşağıdan tut da görmesinler.
Ben para verdim.
Çek çek.
Korkunç. Bu Cema El Fna meydanını bayağı şimdi gezdik. Orada oyunlara falan baktık. Yani inanılmaz bir cümbüş varmış burada. Ben bu kadar olacağını tahmin edememiştim. Çok kalabalık. Birileri bir şeyler yapıyor ve millet etrafına çember oluşturuyor. Orada izlemeye çalışıyorsun. İşte para istiyorlar. E, fotoğraf çekiyorsan özellikle telefonu görürlerse para istiyorlar. Ama ufak tefek bir şey verebilirsiniz yani. Sıkıntı yok. E, yılan görmeye bekledik de göremedik. Yılan, maymun <laughs> falan yoktu. O Cema El Fna meydanından çıktık. Bu arada bu ismin anlamı aslında birkaç tane söylenti varmış bu konuda. Bir, eskiden orada idamlar yapıldığı için ölüm toplantısı gibi bir anlam, yani ölüm meydanı gibi bir anlama geldiği de söyleniyor. Ama bir aynı zamanda da Cema cami de demekmiş. Bir yandan da dünyanın sonundaki cami anlamına geldiği de söyleniyor. Eğer orada eskiden <laughs> biri el salladı arkadan. Orada eskiden bir cami varsa ve yıkıldıysa bu anlama gelmiş olabileceği de söyleniyor. Yarın Fez'e geçmeyi planlıyoruz ya da Tanca'ya. Belli değil. Onu planlayacağız. Yarın da birkaç tane daha yer göreceğiz. Bu Majorelle Bahçesi, Yves Saint Laurent Müzesi gibi. Sonra geçeceğiz artık buradan çıkacağız. Günaydın. Bugün Marrakeş'ten ayrılıyoruz. Ama dün Majorelle'e gidememiştik. Bugün oraya gideceğiz. Kahve altı dirhem, yedi dirhem falan, bayağı iyi yani. Böyle bir yerden alıyoruz. Cema El Fna'ya geldik tekrar. Canımız bayağı bir portakal suyu çekti. Adam da bize böyle karışık bir e, meyve suyu verdi. Bu da bayağı güzel. Bir de portakal suyu böyle. Ay. Şu an acayip iyi gerçekten.
Bence ona su katmış ya.
Ay bu evet hiç güzel değil. Ucuz olunca böyle oluyor işte. Bu bayağı ucuzdu. Gündüz halde böyleymiş. Ama ben gece halini daha çok sevmiştim ışıklandırmalarla birlikte.
Şimdi Majorelle bahçesine geldik. Şimdiden <laughs> bayağı iyi duruyor ya. Biz kombine bilet aldık. Majorelle bahçesi bir müze var. Onu aldık. Bir de Yves Saint Laurent Müzesi. Üçü beraber üç yüz dinar ödemiş olduk. Mutlaka online alın biletinizi ve öncesinde alın. Çünkü biz dün geldik. Düne randevu yoktu. Hiç bilet yoktu açık. O yüzden bugün almak zorunda kaldık. Ve planlarımız da birazcık değişmiş oldu bu yüzden.
Aa, gel buradan acayip bir yere.
Burası Majorelle adındaki, ya Majorelle soyadındaki e, bir ressamın yaptığı bahçeyken bu ressam e, orayı terk etmek durumunda kalıyor. E, sonrasında hayatını kaybediyor. Yves Saint Laurent de bundan bir on on beş sene sonra burayı keşfedip çok beğeniyor ve restore ediyor. Ve bu şekilde böyle bir bahçe aslında karşımıza çıkıyor. Bir de şimdi Yves Saint Laurent Müzesi var. Oraya gidiyoruz. Marakeş'ten ayrılıyoruz. Trene bindik. Buradan Fez'e geçeceğiz. Fez'de bu gece konaklayacağız ama sonrasında ne yapacağız, kalacağız mı, gezeceğiz mi çok belli değil. Çünkü gezmek istediğimiz iki şehir daha var. Tren yolculuğu da altı saat sürecek tam olarak. Casablanca üstünden gidiyoruz. Aslında tekrar Casablanca'ya gitmiş oluyoruz. Tren hatları bu şekilde. Hatta arabayla bile aynı yoldan gösteriyor. Gece Fez'de olacağız. Marakeş maceramız da böyle son bulmuş oldu.